İsa Bey Camii, Anadolu Beylikleri dönemine ait en eski ve gösterişli eserlerden birisidir. Cami Selçuk'ta Ayasuluk Tepesi'nde yer alır. 1375 yılında Aydınoğlu İsa Bey tarafından Mimar Ali'ye inşa ettirilmiştir. Anadolu'daki ilk cami örneklerinden biridir. Anadolu'daki ilk Türk boyları Orta Asya'nın bağrından kopup Anadolu'ya doğru iskan ettiler. Önce Doğu Anadolu, sonra Orta Anadolu ve Batı Anadolu'ya egemen oldular. Buraya ulaşan Türkmenler inançlarını yaşamak için camiler inşa ettiler. Hanlar, hamamlar, külliyeler inşa ettiler. Burada Türkmen boylarından önce yerleşik bir medeniyet olan Roma medeniyeti hakimdi. Bu yüzden yapılan ilk cami örnekleri kilise yapılarına ait örneklerdendi. Transept planlı camiler grubuna giren İsa Bey Camii'nin taç kapı üzerinde yer alan kitabede Mehmetoğlu İsa Bey, Mimar Dımışkioğlu'nu Ali'nin adları okunmaktadır. Caminin ortasında şadırvan, etrafı revaklı avlu yer aldığı yıkıntılardan anlaşılmaktadır. Efes'ten ve Artemis Tapınağı'ndan getirilen birçok parçanın caminin inşaatında kullanıldığı görülmektedir. Özellikle cami avlusunda yer alan sütunlar Artemis Tapınağı'ndan getirilmiştir. Harim dört büyük granit sütun ve kemerlerle enlemesine ikiye bölünmüştür ki bu plan tipine biz transept tipli cami plan tipi demekteyiz. Mihrap mermerden olup önü iki kubbeyle örtülüdür. Taç kapının güneyinde harim kısmının batı cephesinde bulunan dört pencere birbirinden farklı süslemelere sahiptir. İki minareli camiler grubunda yer alan İsa Bey Camii'nin batı cephesindeki minaresi yıkılmış, diğer minare ise restorasyona tabi tutulmuştur. Ayasuluk İsa Bey Camii, Anadolu Beylikler döneminde nadir görülen iki minareli camilerdendir. Yapının mihrap parçaları ve kitabesi 1988 restorasyon sırasında kısmen yerleştirilmiştir.